Doğa.
Ben bir şey yapmadım.
Affet beni. Her şey için.
Fatih?
Ben herkes seni sevdiğimi söyle. Evi terk ettim. Ben bu hayatta sadece seni sevdim. Senin de güvenini kazanacağım. Ben Doğa'yı seviyorum.
Metres hayatı yaşamaya tamamsa Fatih'in turşusunu kurabilir. Kızınıza yazık olacak Kıvılcım Hanım. Ben yuva yıkan kadın oldum ya.
Ailem sizsiniz, bunu da herkes böyle bilecek.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde bizleri kaos dolu sahneler ve FatihDoğa aşkı karşılayacak. Görkem bu sefer de Doğa'ya bulaşacak. Fatih'in kendisine geri dönmesi için Doğa'ya yapmadığını bırakmayacak. Doğa'nın başı derde girecek diyebiliriz. Fatih ailesini silecek ve tek ailesi olarak Doğa ve kızı olarak görecek. Onlar için gözünü artık karartacak. Fatih Görkem'den boşanmak istemişti. Fakat Görkem boşanmayacak ve sürekli dava sürecini uzatacak. Bu süreçte Fatih evi terk edecek ve Doğa'yla yaşamaya başlayacak. Pembe ne kadar bu duruma üzülse de bir şey yapamayacak. Fatih'i tamamen kaybetmemek için bir süre susacak. Kıvılcım ise Fatih ve Doğa ilişkisinin önünde set olacak ve asla kabul etmeyecek. Doğa metres konumuna düşecek bu durum ise Kıvılcım'ı çileden çıkartacak. Bu olaylar Doğa'yı da yıpratacak ve Fatih'e birlikte olamayacağını söyleyecek. Fatih hırsından ailesiyle tartışacak, Görkem'i kapının önüne koyacak. Ömer ise Fatih'in Görkem'den kurtulması için en büyük desteği sağlayan kişi olacak. Görkem'in bu zamana kadar yaptığı planları bir bir ortaya çıkarmaya başlayacak. Aşk, intikam ve kaos dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.